Start verildi ve 3. koşu başladı sayın yarışseverler. Bariz olarak startta takılan bir safkan olmadı diyebiliriz. İlk metreler geçildi. Öndeki liderlik mücadelesinde 3 safkan ön plana çıktı. Şimdi liderliği orta kulvardan gelen Ömer Hat almaya çalışıyordu. Hemen sağrısına dış kulvardan 10 numaralı Mızraklı Han geldi. Bunların hemen sağrısında iç kulvara yakın 1 numaralı Derin Nefes de önlerde. Hemen yanlarında 8 numaralı Saruhan Bey var. 2 boy kadar geride dışta 2 numaralı Ertunga. Bunun 2,5-3 boy kadar gerisinde 3 numaralı Varto Gımgım yer tutmuş durumda. Hemen yanına doğru geldi 6 numaralı Onur abi. Bunların dışında 7 numaralı Papel var. 2 boy kadar gerilerinde 9 numaralı Ulugöl sırasıyla 1400 metre start yeri geride kaldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. 5 numaralı Ömer Hat koşunun lideri. İkincilikte 2,5 boy kadar gerisinde dışta şimdi 10 numarada Mızraklı Han onu takip ediyor. Sağrısında bariyer dibine yakın 8 numarada Saruhan Bey var. Hemen dışına kadar geldi 1 numarada Derin Nefes. Bunların hemen dışında 2 numarada Ertunga da ön grupta gidiyor. 2,5-3 boy kadar geride 3 numarada Varto Gımgım, hemen dışında 7 numarada Papel. 2,5 boy kadar gerisinde 9 numarada Ulugöl var. Ulugöl'ün 4 boy kadar gerisinde 6 numarada Onur abi. Onur abinin hemen sağrısına kadar geldi şimdi dıştan 4 numarada Çaptu. Bu şekilde safkanlar son 800'e doğru ilerliyor. 5 numarada Ömer Hat'ın liderliği 1,5 boyluk farkla devam ediyor. En dıştaki 2 numarada Ertunga şimdi ikinciliğe sarktı. Üçüncülükte 2 boy gerisinde 1 numarada Derin Nefes var. Daha sonra bariyer dibinde 10 numarada Mızraklı Han. Bunların dışına doğru geldi Papel, hemen yanlarında da 9 numarada Ulugöl önlere sarkıyor. Bu şekilde safkanlar son 800'e girdi. Liderlik içerideki 5 numarada Ömer Hat'ta. Hemen dışında 9 numarada Ulugöl gelirken bunun dışında 2 numarada Ertunga var. 3 boy kadar geride 3 numarada Varto Gımgım sırasıyla atlar virajı dönmek üzere. 5 numarada Ömer Hat viraj döndürken de 1 boy kadar koşunun lideri. Dışında 9 numarada Ulugöl takipte. Bunun dışında 2 numarada Ertunga var. 2,5 boy kadar geride de Varto Gımgım sırasıyla safkanlar son 300 metreye girdi. 5 numarada Ömer Hat direnme uğraşında, dışındaki 9 numarada Ulugöl şimdi geldi, rakibini yakaladı. İkisi arasında mücadele var. 2 boy geriden 2 numarada Ertunga'nın bariyer dibinden 3 numarada Varto Gımgım'ın da ataklarıyla safkanlar son yüze giriyor. Ortadaki 9 numarada Ulugöl şimdi rakiplerinden sıyrıldı. Arayı da 1,5 boya kadar çıkardı. Daha geriden en dıştan 4 numaralı Çaptuğ'un atakları var. Ulugöl önde, Çaptuğ geliyor. 9 numaralı Ulugöl koşuyu kazanıyor. İkincilik için 2 numaralı Ertunga ve 4 numaralı Çaptuğ fotoyu beraber geçti. 5 numaralı Ömer Hat 4. oldu. 3 numaralı Varto Gımgım da yarıştan 5. olarak ayrıldı. 9 numaralı Ulugöl Hasan Altundağ ile kazandı.